Uğur.
Ha anneciğim.
Yarın pazar oğlum. Bizi şöyle bir dolaştırıversene. Pek bir içim sıkıldı.
İçin mi sıkıldı senin? Sen sıkma içini anneciğim, ben seni dolaştırırım. Seni de dolaştırırım, iyi bir iş.
Hmm, ben de mi İbiş?
Pınar? Oo, güzel kızım benim. Ne dedim ben sana be anneciğim? Her işin başı sağlık anneciğim. Pınar, bak ne diyorum biliyor musun? Sen çok yoruldun ya bu aralar annem. Ha? Sen bir izin alsan, şöyle astımına iyi gelecek bir yerlere gitsen. Ha?
Anneciğim, seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum annem. Güzel kızım benim. Ben senin kötülüğünü ister miyim be anneciğim? Ha? Hem sonra biz senin başında sürekli kalacak değiliz ki. Sen bizim biricik kızımızsın. Ya bize bir şey olursa? Bak bir ayağımız çukurda bizim.
Anne deme öyle.
Ben senin mürüvvetini görmeden ölürsem gözlerim açık giderim.
Anne, Allah aşkına ne yapmamı istiyorsun? Önüme çıkan ilk erkekle evleneyim mi ha?
Onu da yap demedim çocuğum. Tamam, tamam bak. Sustum. Her şeyin hayırlısı kızım. Pınar, bak ne diyorum biliyor musun? Sen de şöyle bir çarşıya çıkalım mı biz he? Şöyle ana kız baş başa kafaları dağıtırız he. Olur mu anneciğim? Ciciler alırız kendimize. Oh!
Olur, dağıtırız.
Aferin kızım. Aferin.
Aslan oğlum benim. Annesini de gezdirirmiş. İyi ki doğurmuşum seni benim yakışıklı oğlum.
Anne, aslında aldığımız o yeşil elbise çok yakışacak.
Ha. <laughs> Doğru söylüyorsun da vallahi ayaklarıma kara sular indi be çocuğum.
Hı.
Bak şu sahilde güzel bir çay bahçesi var. Oraya gidelim şöyle güzel bir yorgunluk kahvesi içelim ha. Ne dersin?
Olur anneciğim.
Şşt.
Falda bakar mıyız?
Bakarız tabii.
Fevziye! Sen de mi buradaydın?
Gelin, gelin oturun şöyle. Uğur hoş geldin evladım, nasılsın?
Hoş bulduk Fevziye teyze, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim yavrum, ben deyim. Gamzeciğim sen nasılsın kızım?
İyiyim.
Oo. Ay mis gibi hava, ne iyi geldi. İyi ki gelmişiz anneciğim.
<laughs> Sen annenin sözünü dinleyeceksin yavrum.
Ay annem benim, anneciğim.
Buyur.
Geliyorlar. Oo Makbule Hanım, bu ne tesadüf. Buyurun buyurun böyle.
Ya ya. Ha, çok bir tesadüf oldu hakikaten. <laughs>
Merhaba Makbule Hanım.
Merhaba efendim. Nasılsınız?
Anne manken gibi kız.
Merhaba. Ben Uğur.
Bu da Pınar.
Anneciğim oturur musun? Otur çocuğum. Çocuğum.
Uğurcuğum, e, Makbule Hanım bizim yeni gün arkadaşımız. Fevziye'nin de yazlık komşusu.
Ya öyle mi? Nasılsınız?
Teşekkür ederim evladım. Siz nasılsınız?
İyiyim sağ olun.
Oh.
Sen nasılsın kızım?
İyiyim efendim, sağ olun.
Havalar da bir enteresan. Bir sıcak bir soğuk. Ne olacak bilmiyorum vallahi.
Ya malum küresel ısınma. <laughs>
Her şeyin hayırlısı.
Ee, ne içersiniz?
Kahve rica edeyim. Kızım, annem sen ne içersin?
Anneciğim ben bir şey içmeyeceğim. Sen iç kahveni, hemen kalkalım hadi.
<laughs> İç bir tane kahve sen.
Anne.
Çocuğum.
Anne. Ee, Fevziye teyze lavabo nerede?
Hemen şuracıkta kızım, gel ben seni götürüvereyim.
Aa! Ayol Hacı teyze değil mi o?
Aa, ne işi var onun burada?
Hayretler içinde kaldım. Ayol ne işi var hakikaten onun burada? Pes doğrusu. <laughs> Ama çok güzel fal bakar. Vallahi bugüne kadar bütün söyledikleri çıkmıştır. <laughs>
Çocuklar siz bir durun, biz hemen gidip gelelim.
Hadi anneciğim.
Anne!
Saç. Saçında bir şey var.
Kimsin sen ya? Ne istiyorsun benden?
Ne diyorsun sen ya?
Öyle olur olmaz yerlerde karşıma çıkmalar falan. E şimdi de bu. Ne zannediyorsun sen kendini?
Bana bak. Lafını bil de konuş, asabımı bozma benim.
Öyle el kol hareketleri yapma, burası stadyum değil.
Ne alakası var şimdi stadyumla?
<laughs> O masum erkek numaralarını yemezler canım. Ben senin gibileri iyi bilirim.
Bu ne demek şimdi?
Allah Allah ya. Sen hem her şeyi organize et. Ondan sonra bu ne demek şimdi? Sen beni aptal mı sandın?
Ne? Ben sadece annemleri gezdirmek için geldim buraya. Nereden bileyim senin karşıma çıkacağını?
Bak sen. Ha bilsen gelmeyecektin yani. Uğur'du değil mi?
Bana bak. Ne yapacağız şimdi biliyor musun? Annemler gelince biz kalkacağız. Sen de bir daha karşıma çıkmayacaksın.
İyi tamam be. Çıkmayız. Ama bak, olur olmaz yerlerde karşılaşmamız tamamen tesadüf. Kaza herkesin başına gelebilecek bir trafik kazasıydı. E benim işim de eczanelerde. Hem ayrıca eczaneye sonradan gelen de sendin.
Peki. Ya sinema?
Sinema?
Hı?
Sinema şey.
Ne?
Totem.
Totem?
Totem? Şimdi anlatsam da anlamazsın zaten.
Anlatsa da anlamazmışım. Tabii salağız ya biz. Zaten her şeyi siz bilirsiniz.
Tamam, açıklıyorum. Ben bir Fenerbahçe taraftarıyım. Ve Fener'in yenileceğini hissettiğim zamanlarda maça gitmem. Hatta dinlemem bile. Totem yapıp sinemaya giderim. Çünkü o an içime doğan şeyin gerçek olacağına inanırım.
<laughs> Yani boş şeylere inanan geri kafalı bir adamsın öyle mi?
Geri kafalı mı?
Ne oldu? Gücüne mi gitti?
İnsanların inandığı şeyler var diye geri kafalı diyemezsin.
Ya yani sen şimdi Fenerbahçe'ye mi inanıyorsun? Hı? <laughs> Ay. Ya kusura bakma ama böyle bir saçmalığı ilk defa duyuyorum.
Pınar, bana hakaret et, istediğin lafı söyle ama Fener'le ilgili saçma sapan konuşma.
Konuşursam ne olur?
Aman Uğur ya, her hafta aynı şey. Biz ne zaman normal sevgililer gibi bir şeyler yapacağız? Artık seçimini yap. Ya Fenerbahçe ya ben.
Kendine hiç şans tanımıyorsun.
Bu mu?
Aynen öyle.
Geri zekalı.
Yani anne sana inanamıyorum. Nasıl yapabildin bana böyle bir şey ya? İnanamıyorum sana.
Ben ne yaptım kızım şimdi sana?
Nasıl ne yaptın ya? Bunların hepsi senin başının altından çıkıyor biliyorum.